1,5 yıl önce evliliklerini bitirmişlerdi ama eski kocası peşini bırakmadı. Pusu kurup 23 yaşındaki genç kadını 13 yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı efendim. Talihsiz kadın 2 haftadır ölümle pençeleşiyor çünkü bıçak darbelerinden biri kafatası kemiğine isabet etti. Zarar gören kafatası kemiğinin bir parçası alındı ve diri kalması için talihsiz kadının karın bölgesine yerleştirildi. Azra Şengülşen uygun zamanda 3. kez ameliyata alınacak ve kemik asıl yerine yerleştirilecek.
Pusu kuran eski kocası evinin önünde 13 yerinden bıçaklamıştı. 23 yaşındaki Azra Şengülşen 2 haftadır yaşam savaşı veriyor. Aksaray'da kızıyla yaşayan 23 yaşındaki Azra Şengülşen eşinden 1,5 yıl önce boşanmıştı. Ayrılığı hazmedemeyen 29 yaşındaki eski kocası Gürsel Gökkaya 22 Aralık akşamı evinin önünde pusu kurup eski karısını beklemeye başladı. Azra Şengülşen'i görünce saklandığı yerden çıkıp bıçakla saldırdı. Yüzü, sırtı, boğazı 13 yerinden bıçaklanan bir çocuk annesi kadın yere yığıldı. Bu görüntü saldırının hemen sonrasında kaydedilmişti. Ağır yaralı kadın yardım istemek için kalan son gücüyle ayağa kalkarken zanlı koca bıçağı yere atmış kaçıyordu. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan 23 yaşındaki Şen ameliyat edildi. Aldığı bıçak darbelerinden biri kafatası kemiğine 8 santimetre girmişti. İkinci operasyonla zarar gören kafatası kemiğinin bir parçası alındı ve diri kalması için karın bölgesine yerleştirildi. Parçanın ilerleyen süreçte yerine konulacağı öğrenildi.
Tüp bende. Tamam, çek, tamam. Allah.
Saldırıdan 4 gün sonra saklandığı evde yakalanan cani eski koca Gürsel Gökkaya ise cezaevinde.